Herkese merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlere bilgisayarda QR kod kullanmadan WhatsApp nasıl açabiliriz onu göstereceğim ve hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle bize gereken uygulama BlueStacks uygulamasıdır. BlueStacks uygulaması sanki bilgisayarda telefon açmış gibi bir şey oluyor. Yani öyle bir uygulama. Bunun linkini açıklama kısmında bırakacağım. Buradan gördüğünüz gibi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra BlueStacks'e giriyorsunuz. Evet, BlueStacks'e girdikten sonra şu an girelim. Böyle bir tane sizi sayfa karşılayacak. Tabi sizde burada WhatsApp olmayacak. Buradan önce Play Market'e giderek kayıt yapıyorsunuz ve Play Market'ten WhatsApp'ı indiriyorsunuz. Bakın böyle Gmail'inize giriyorsunuz burada ve WhatsApp'ı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra WhatsApp'a girerek, şu an WhatsApp'a girelim. WhatsApp'a girerek buradan kayıt yapıyorsunuz. Yani numaranızı falan yazıyorsunuz. Numarayı yazdıktan sonra zaten WhatsApp böylelikle açılacaktır. Yani çok kolay bir şekilde yapacaksınız bunu. Şimdi isterseniz bunu size burada göstereyim. Bakın sohbet falan yeri açıldı. Zaten çok basit. Sadece bu uygulama WhatsApp için değil, aynı zamanda burada Instagram ve mobil oyunlarınızı da oynayabilirsiniz. Burada bakın oyun merkezine giderek buradaki tüm telefonda oynadığınız oyunları burada kolay bir şekilde oynayabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.